Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Karatay Kaymakamı Zafer Orhan, İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu ve AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı, Doğanlar Kur'an Kursu'ndaki programa da katıldı.
Doğanlar Mahallemiz bizim önemli mahallelerimizden birisi. Bizler de göreve geldiğimiz günden bu yana hem derneğimize hem bu Kur'an kursumuza destek vermeye gayret ediyoruz.
Başkan Kılca mahalledeki yeni projeler hakkında bilgi verdi.
İnşaatımız var. Burada kapalı pazarımız yoktu. Onu da kısa sürede inşallah tamamlayacağız. Hem üzeri de güneş enerji santrali olacak. Kendi enerjisini üreten bir inşallah pazar yerimiz olacak. Kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar başlattık. Sizlerin fikirlerini alıyoruz. O doğrultuda da yürümeye çalışacağız.
Karatay Kaymakamı Zafer Orhan da Doğanlar Kur'an Kursu'nu koordine eden Muhammedül Emin Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne ve hayırseverlere teşekkür etti.
Derneğimize, başta dernek başkanımıza, bu hizmetle alakadar olan tüm hayırsever kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hizmetlerin en güzelini sunuyorlar. Sizler de bu hizmete belli ki en güzel şekilde karşılık veriyorsunuz. Bu hizmetlerinizi Allah kabul etsin.
Konuşmaların ardından öğrenciler, aileler, hayırseverler ve protokol üyeleri birlikte kahvaltı yaptı.
Şükrederek, kanaat ederek, israf etmeden yaşayabilmeyi lütfeyle.